Arkadaşlar selamlar. Karşınızda i beş M altmış altı milyon yüz elli bin lira fiyatıyla, hadi gelin inceleyelim. Herkese hayran bırakan tasarımı ve gücüyle işte karşınızda B M W M altmış. B M W'nin elektrikli sedanı oldukça şık ve lüks iç tasarıma sahip. Sıfırdan yüz kilometre üç nokta sekiz saniyede çıkan konuğumuz altı yüz bir beygir gücüne sahip ve en yüksek hızı iki yüz otuz kilometre. i beş M altmışın içine geçtiğimizde on iki nokta üç inç büyüklüğünde gösterge ekranı ile aynı çerçeveye yerleştirilmiş olan on dört nokta dokuz inç bilgi eğlence ekranı görüyoruz. Ses açma ve kapama işlemi de eskiden Mehmet Ali Erbil'in yaptığı gibi parmaktan sonra hareketiyle işlem sağlanmakta. Kemerlerin dikişlerinde bile B M W M Performance'ın renklerini görebilmekteyiz. Performans odaklı bir araç olmasına rağmen yine de beş serisinin çizgisini bozmadan makam perdeleri de unutulmuş değil.
Kendine hayran bırakan dış tasarımı ve altı milyon yüz elli bin liralık fiyatıyla altı yüz bir beygirlik olan beş serisini siz tercih eder miydiniz? Yorumlara mutlaka belirtin. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.